Bursa'da üç virgül dokuz büyüklüğündeki sarsıntının ardından saat on iki elli yedide de bir deprem oldu. dört virgül iki büyüklüğündeki depremin bu defa merkez üssü Gemlik. Deprem uzmanı Profesör Doktor Şükrü Ersoy bizlerle birlikte. İyi günler diliyorum. Geçmiş olsun dileklerimi de iletiyorum. Ee, Şükrü Bey, şimdi birincisi Yalova'ydı, değil mi? İkincisi Gemlik. Birincisi üç virgül dokuz ama ikincisi dört virgül iki. Şimdi bunlar birbirleriyle ilişkili depremler mi yoksa birbirinden bağımsız depremler mi? Arkası da gelir mi?
Öncelikle geçmiş olsun dileklerinize katılıyorum. E, bu bölgedeki e, faylanmalar İznik Gölü'nün güneyinden geçen Gemlik'ten Gemlik'e varan bir fay üzerinde meydana gelen depremler bunlar. üç nokta dokuz ile dört nokta iki büyüklüğündeki iki deprem de birbiriyle e, ilintili. Yani aynı fay zonu üzerinde meydana gelmiş depremler e, gösteriyor ki e, buradaki fay parçasının aktif ve canlı e, olduğunu gösteriyor. E, tabii bunlar hissedilebilir depremler. Vatandaşlar, özellikle o bölgede yaşayan vatandaşlar bunları e, hissetmiştir. Ama zarar verici depremler değil, hasar yapıcı depremler değil. E, fakat bölge olarak daha büyük depremler oluşturabilecek bir bölgedir burası. Dikkat etmek gerekiyor.
Evet. Peki e, hani Büyük İstanbul depremi var ya, bölgede ne zaman nerede olursa olsun bir deprem meydana geldiğinde yüreğimiz hop hop ediyor. Bu açık. Ee, İstanbul'la bir ilintisi var mı?
E, kesinlikle yok. İkisi de Kuzey Anadolu fayının farklı parçaları üzerinde. E, yani e, bu depremin yeni bir İstanbul'la ilgili bir şeyi tetiklemesi mümkün değil zaten. E, ayrı ayrı ele almak gerekiyor. Elbette kuzeydeki e, kolun e, deprem aktivitesi ve potansiyeli devam ediyor bundan bağımsız olarak.
Evet. Peki bekleniyor muydu? Yani Yalova ve Gemlik'te böyle bir deprem, yoksa sürpriz mi oldu?
Tabii tabii. Yani bu e, jeolojik olarak buradaki depremler çok normal. Yani e, beklenebilecek depremler. E, hatta daha büyükleri de beklenebilir. E, aktif bir bölge çünkü. E, bu, bu nedenle bu iki deprem e, bir sürpriz deprem değil.
Peki. E, konutların e, güçlendirilmesi, yenilenmesi gibi e, İstanbul için verilen pek çok uyarı var biliyorsunuz. Bunlar hem Yalova e, hem Gemlik için geçerli mi?
E, tabii ki. Çünkü ister Marmara Denizi'nin içerisinden geçen Kuzey Anadolu fayının e, kolu üzerinde, isterse güneydeki bu söz konusu olan Gemlik civarındaki faylar olsun, hangisi yediye varan deprem oluşturursa oluştursun, Marmara'daki tüm e, yerleşim yerleri bundan etkilenir. Dolayısıyla e, Marmara çevresinde e, dokuz il, on ilin olduğunu düşünürsek bu bölgelerdeki tüm yerleşim alanlarının e, kentsel dönüşüm projesiyle gözden geçirilmesi, iyileştirilmesi gerekmektedir. E, gördüğünüz gibi depremler sizi beklemiyor. Zaman zaman peş peşe meydana geliyor. Hatırlarsanız e, yirmi üç Nisan'da altı nokta iki büyüklüğünde depremde yine sizinle yayın yapıyorduk. E, öyle bir e, anda meydana gelmişti. Yine kuzeyde ya da güneyde e, daha büyük hasar verici depremlerin olabileceğini kestiriyoruz.
Evet, peki çok teşekkür ederim. Ee, Profesör Doktor Şükrü Ersoy bizlerle birlikteydi. Ajansa devam ediyoruz.